Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz bir markette kişisel bakım ve kozmetik fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim. Evet değerli takipçilerim, İlk önce şu tıraş köpüklerinden başlıyorum. A yüz bir marketlerde tıraş köpüğü on yedi lira elli kuruş, jeli ise otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. iki yüz mililitre ise tıraş jeli otuz dört lira yetmiş beş kuruş. Prezervatifler ise kırk yedi lira doksan kuruş. yirmi beş lira elli kuruşa var. Diğeri ise kırk üç lira doksan kuruş Durex'in. Gliss diye şampuan var. O da elli dört lira doksan kuruş A yüz bir marketlerde değerli takipçilerim. Pantene'in var elli dört lira elli kuruş. Elidor'un beş yüz gramı var. O da kırk dokuz lira ml pardon. Blendax otuz dokuz lira. Clear'ın var altmış dokuz lira elli kuruş. Head and Shoulder'ın ise kırk sekiz lira yetmiş beş kuruş. Duru'nun var yirmi üç lira doksan beş kuruş. Gördüğünüz gibi beş yüz mililitre çeşitleri değerli takipçilerim. Devam ediyoruz. Hair'in var burada otuz dokuz lira doksan kuruş. yedi yüz elli mililitre. Şampuan kepeğe karşılığı beş yüz mililitre yirmi yedi doksan. Saç kremi ise yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bio Plus'ın var sarımsaklı kırk dokuz lira doksan kuruş beş yüz mililitre değerli takipçilerim. Dove'un var yüz yirmi mililitre elli yedi lira doksan kuruş. Pantene'in te- temel bakımı var, o da kırk beş lira elli kuruş. Hobby'nin var kepeğe karşılığı yirmi yedi lira doksan kuruş değerli takipçilerim A yüz bir marketlerde. Bir şampuan ise altmış dokuz lira. Sev altmış iki lira doksan kuruş. Duş jelleri ise on dört lira elli kuruş. kırk dokuz lira doksan beş kuruş var. bir litre limon kolonyası otuz dört lira yetmiş beş kuruş. Limon kolonyası on altı lira yetmiş beş kuruş. Harmony limon kolonyası indirime girmiş on üç doksan beş. Duş jeli kırk dört lira elli kuruş Duru'nun. Denton diş fırçası var dokuz buçuk T L. Diş fırçası var, diğeri ise on altı lira elli kuruş Denton'un. Şöyle gördüğünüz gibi bir ürün daha var, yumuşak ekstra diyor. O da on dokuz lira doksan beş kuruş. Çocuk diş fırçaları ise üç lira yetmiş beş kuruştan başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Signaller indirime girmiş yirmi dört lira doksan kuruş bir artı birler. Sensodinler ise otuz dokuz lira doksan beş kuruş ikili paketleri. Diş fırçası Calgonit ise on dokuz lira elli kuruş.
Nivea var, Bay Bayan kırk dokuz lira doksan kuruş çeşitleri değerli takipçilerim. Deodorantlar var, otuz iki lira doksan kuruştan başlıyor. Rolandlar var kırk dört lira doksandan A yüz bir marketlerde. Deodorant var şöyle bir şey, o da yirmi üç lira elli kuruş A yüz bir marketlerde. Kalem parfüm var yedi lira doksan beş kuruş fiyatı. Şöyle bir deodorant var Rexona'nın elli üç lira elli kuruş değerli takipçilerim. Deodorant Bay Bay elli dört lira. Deodorant Bay Bayan var otuz beş lira doksan kuruş Claire'in. Mentor'un deodorantı var yirmi üç lira elli kuruş. Şöyle Colgate'in diş macunları var. Gördüğünüz gibi. Ağız bakım suyu ise otuz yedi lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Diş macunu yirmi dokuz lira doksan beş kuruş Colgate'in. Sensodyne diş macunu ise kırk dört lira doksan beş kuruş. Devam ediyoruz. Şöyle Colgate'in çocuklar içini var. Diş macunu, o da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Değerli takipçilerim, fiyat araştırma kanalımız fiyat araştırmaya devam edecektir. Bizlere destek için, daha çok kitleye ulaşmamız için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet.